Evet arkadaşlar, bu videomuzda uzun sap bağlama düzeninde yapılmış 11 adet cura bağlama yer alıyor. Sırasıyla onları sizlere göstermeye çalışacağız. Örnek amaçlı bir model çaldık. Bağlamalarımızın yanında ilk etapta şöyle söyleyelim. Türküler Ayaz'da bağlama metot kitapları hediye olarak gönderilecek arkadaşlar. Tabii ki de yanında yedek telleri mutlaka olacak ve içerisinde mızraplar yer alacak. Tabii ki de curalara göre kılıflarımız da normal bir şekilde yer alacak. İsterseniz suya darbelere dayanıklı bir kılıf da tercih edebilirsiniz curalar için. Şimdi arkadaşlar, aslında iki tanesi hariç diğerlerinde kullanılan tekne ağacı dut ağacıdır. Ben sırasıyla göstereceğim. İlk çaldığım, bir de sap ağaçları değişiyor. İlk çaldığım dut ağacından yapılmış. Diğerleri gibi 27-28 santim boylarında. Kapaklı ses çıkış yerine sahip. Arkada işte normal ses çıkış yeri ve eşik altı yer alıyor. Amfiye bağlamanız için kapak ağacı ladindir. Yaprak tekneye sahiptir. Bir tane sapı bu çaldığım model, bir tane sapı bu şekilde maun ağacından yapılmış. Burguları da gürgen ağacından yapılmış model var. Bir tane de şu şekilde model var arkadaşlar. Teknesi yine dut ağacından yapılmış ama sapı normalde gürgen, biz onu siyaha boyattık. Farklı bir desen model olsun diye. Bir tane bundan var. Sipariş verdiğiniz zaman ayrıyetten bu şekilde bizlere söyleyebilirsiniz. Bir tane yine teknesi dut ağacından yapılmış ama sapı ak gürgen ağacından yapılmış bir model var. Bunu söyleyelim. İki tane ceviz ağacından yapılmış var arkadaşlar. Aynı şöyle gösterelim. Sapı da bete ağacından yapılmıştır. Diğer cevizle birebir aynı özelliktedir. Bundan iki tane var. 6 tane de teknesi yine dut ağacından yapılmış. Şöyle gösterelim. Sapı da gürgen ağacından yapılmış modelimiz yer alıyor. Bir tanesi ilk başta çaldığım, gösterdiğim maun saplı teknesi dut olan var. Bir tane. Bir tane siyah saplı var. Yine teknesi dut.
Bir tane teknesi yine dut, akgürgen saplı olan var. 2 tane ceviz ağacından yapılmış sapı bete olan var. 6 tane de dut ağacından yapılmış gürgen saplı cura bağlamamız var. Bunlar uzun sap bağlama düzenindedir. Saydığım hediyeleri Türkiye içi ve kargo dahil olarak adet fiyatı 500 liradır. Alıcılarına hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hepsini çalma imkanım olmadı ama emin olun ki ceviz olanlarda bile tonlar hemen hemen aynı arkadaşlar. Alıcılarına hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarımıza erişebilir ve ortadaki bağlantıya tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz.